Lider Galatasaray hız kesmeden yoluna devam ediyor. 2-0'lık
Vallahi boştu. Yemin ederim.
Icardi golüyle Galatasaray.
Ya na vada bu etemi de çişler bu.
Şampiyon kimdir?
Korona vada etemi.
Şampiyon kimdir?
Hiç belli değil.
Soruma cevap ver.
Hiç belli değil.
İki gol birden attı.
Şampiyon Türkiye'nin ilk ve tek dört yıldızlı takımıdır.
Haftaya Futbol dersi verecek size.
8. 8.
Ben Sivas'tan kork.
8. Sivas'tan kork. E bi talak mı Rıza Çalımbay dixine derê tabut.
Vallahi o
Tabut, tabut. Lê lê.
Sana çok güzel büyük
Galatasaray 76
Tamam, gel benle sen iddiaya girelim.
Ben iddiaya
100.000 TL'sine.
Hem ön tarafı hem de üst tarafı yakından ilgilendiren bir maçtı.
Ben iddiaya hiç girmiyorum. Ama bak izle ve gör.
Çünkü güvenmiyorsun, boş laf yapıyorsun.
İzle ve gör.
Ben takımıma güveniyorum.
Vallahi
Bu arada formamı da hazırla.
35 puanda kaldı İstanbulspor.
Beni dinle. Minem abire koydum. Yeni sezon başladığı zaman yemin ederim forma en az 2 milyon olacak. Şimdi 800-900 liradır bana forma al.
Büyük bir sevgi var.
Karlı çıkarsın. Eğer matematiksel olarak da ihtimalim kalmadı. Nasıl yok?
Lig belki tescillenmez.
Taraftarı Nelson.
Lig tescillenmez. Tamam, 3 hafta sonra görüşeceğiz. Sikke sikke devi formayı
Büyük bir